Aa, adamcağız fenalık geçiriyor galiba.
Ay.
Yok yok telaşlanma. Demin de öyle sessizce geldi. Yaşlılık. Demin aldık ya amca.
Biletleri burada mı düşürmüşüm?
Hı? Biletlerini mi kaybettin?
Aa, ben mahvoldum.
Hı?
Yok burada değil mi?
Üzme kendini canım. Mahalleye haber salarız. Kim bulursa getirir. Kaç tane biletin kayboldu?
Çok mu amca, çok mu?
Çok çok. Koca bir deste. yirmi beş milyon, yirmi beş.
Hı.
Vah vah, yazık ayol.
Ya. Nerede düşürdün peki?
Nereden bileyim, düşmüş işte.
Sana bir çay söyleyeyim.
Çay may istemem. Gitti yirmi beş milyon gitti. Ben nasıl ödeyeceğim şimdi?
Ay içim daraldı ayol. Üzülme amca, Allah büyük. Bakarsın bulursun ha.
Öyle ya canım. Üzme kendini. Hallederiz.